Cumhuriyet Halk Partisi Mamak Belediye Başkan adayı Veli Gündüz Şahin'in, seçim çalışmaları sırasında sokakta gördüğü Iraklı çocukları hedef gösterdi. Bunlar büyüyünce memleketine gitmesi gerekiyor. Gönderirim ben bunları, bu çocuklar yarın büyüdüğü zaman büyük sorun olur, ifadelerini kullandı.
He? Bunlar Irak değil mi? Iraklı başkan. Bunlar büyüyünce memleketine gitmesi gerekir. Bunun için bana oy vermeyen insanlar burada dursun. Evet. Gönderirim ben bunları memleketine. Oy da vermesin. Anladın mı? Kimse oy vermesin. Bak, bunun için benim adaylığımı çektiler. Bu çocuklar yarın büyüdüğü zaman bizim memleketimize büyük sorun olur. Helal olsun bak. Helal olsun. Helal olsun. Yani hiç.
Şahin'in sığınmacılarla ilgili konuşmasını karşılaştığı çocuklar üzerinden göstermesi tepki konusu olurken çocukların hiçbir şey anlamadan gülümsemeleri dikkat çekti. Türkiye'nin özellikle Suriye'deki iç savaş sonrası çok sayıda sığınmacıya kapılarını açma politikası, muhalefetin sık sık iktidarı eleştirdiği konular arasında yer alıyor.